Boyun kaç abisi?
Benim 1.75.
3 gram vardır bu ya.
Kilom da 78. Yediğimizi kaçsın.
Ha, veremem.
Aha. Aha.
Beni de çekebilecek misin?
Çek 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 çek.
Heh. Artık sen beni çek.
Atsana.
İşte bu apar bu.
Fotoğraf mı video mu bu?
Tut, çek, beni çekme.
Sen çekme yoksa Fahrettin tutsun be. Fahrettin.
Tut, tut, tut bunu, tut, tut. Tut bunu.
Benim telefon kimdeydi ben? Sende miydi Fahrettin?
Bende bende. Bende.
Bu 3 metre yakındır. 2,5 3.
2.40.
Tamam. Tamam çek.
Oradan tutmak kolay da buradan tutmak.
Bırak. Hayvanın hala gitmemiş vallahi. Ha benim dede geldi. Ha. Ha. O da çok meraklı valla. 93 yaşında. Bak şimdi. Alma alma. Bak.
Tamam da.
Nerede yakaladın?
Kepçe aldım. Aldım kepçe.
Bu poşetler. Poşetler. Gel, çek, çek, çek. Sana arabaya sığdıramadık be. Hoppa. Ben zaten at çekçiyim. Spin avcısıyım. Hani daha önce yakalıyorduk ama <laughs> bu kadar büyüğü hiç denk gelmedi. Daha önce 25-30 çıkardığımız oldu ama <laughs> bu bayağı bizi zorladı. Yaklaşık bir saate yakın. Belki bir saate geçti. Uğraştık. Sonunda Allah kısmet etti. Kakışta aldık kenara. Allah boyutu burada. Bakıyorsun işte. <laughs> Boyutunu gör. Çok çok aşırı zor oldu. Allah'tan kakıcımız var. Kakıç olmasa hiç çıkmaz yani. Kakıçla çıkarıyoruz. Bu <laughs> bayağı bir iri bu balık. İlk defa böyle bir şeyden geldi başımıza.